Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben Uğur Bugün yanımda Sevda ve Ela kardeşim var.
Ela.
Merhaba de Sevda.
Merhaba.
Ela merhaba de.
Merhaba.
İkisi de yanımda arkadaşlar kardeşlerim. Bugün arkadaşlar eşya modu indirdik. Ne biçim bir şey olduğuna bakacağız.
Ne biçim?
Buralarda bir şey var mı? Yok.
Yok abi.
Bakalım. Aa bak. Burada bir şey bulduk. Arkadaşlar burada köprüler falan var. Güzel. Şuradan uy kumandamız var burada.
Kumandam ölmek istiyorum.
Uy arkadaşlar.
Ay bunların hepsi vardı diğer bölümde. Ha pardon.
Arkadaşlar çok güzel.
Abi çok güzel.
Uy uy.
Abi ama bak. Arkadaşlar çok güzel.
Arkadaşlar muhteşem. Ela baksana. Çok iyi.
Yani zıplamışsın.
Burada ne var? Arkadaşlar burada sanırım arkadaşımız var. Bakalım. Aa küçük çocuk. Aa bunlar küçük.
Evet bunlar minikler.
Evet minikler. Büyük de var bence.
Bence de.
Büyük yoksa ne anladım ben yani.
Ben abi şurada da bir tane var.
Aynen. Senin gözlerin iyi görüyor ha. Bunlar da büyük sanırım. Aynen.
Ya şu çok iyi.
Arkadaşlar çok güzel.
Güzel. Herobrine mi? Tamam.
Ne Herobrine'ı? Şimdi arkadaşlar bunlara şey takılıyor mu?
Ne?
Bir dakika bakalım şuradan. Size elmas alt zırhı takacağım.
Gel buraya.
Neden takılmıyor? Neyse arkadaşlar biz bunları sonra inceleriz. Böyle bir kaydırak var. Uy. Renkleri değişik sanırım.
Önünden çekil diyorlar.
Aynen. Arkadaşlar uy şunlara bakın.
Arkadaşlar şimdi abim evini yapsın bence.
Yok ne Sevda. Arkadaşlar şehir şehri de alabiliriz.
Abi bence
Arkadaşlar Minecraft Parodi şehrini indirmemi istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Minecraft Parodi şehrini de indirebilirim. Bir dakika arkadaşlar. Sanırım sanırım arkadaşlar buraya taş kesici yazacağız. Yarısını biliyorum arkadaşlar.
ben de yarısını görmüştüm.
Ben yarısını biliyorum. Şöyle şunu koyunca bir şeyler oluyordu.
Bence de.
Aynen.
Lava.
Muhteşem. Arkadaşlar çok iyi. Koltuk yapalım. Şöyle bir ondan sonra kameraya bakalım. Şöyle balonlar var. Trambolin var. Buzdolabı var. Salıncak var. Büyük toplar bu var. Arkadaşlar hepsini deneyesim geliyor. Arkadaşlar kumanda da var. Bu kumandayı hiç görmedim.
Hı hı.
Çok güzel arkadaşlar. Çok iyi arkadaşlar.
Görmedim. Görmedim ben de.
Arkadaşlar şöyle koltuklar var. Uy uy uy.
Abi bundan sonra yeni video bun, arkadaşlar bundan sonra yeni video daha çekeceğiz değil mi abi?
Oturuluyor değil mi? Ondan sonra Skyblock videosu çekebilirim.
Evet.
Arkadaşlar çok iyi değil mi?
Bence.
Bence efsane.
Sıkıldım.
Çok iyi ya.
Sıkın burası çok terli de.
Kamerayı da alak. Arkadaşlar kamera koyunca kesin böyle olacak. Ama bunu duvarlara asabilirsiniz. Kullan deyince ne oluyor? Aa durdu. Ha tamam diyor. Değişik arkadaşlar. Şöyle aa, balonlar var.
Balonlar. Abi tamam.
Ondan sonra trambolin var.
Bundan sonra ne videosu geliyor abi?
Skyblock az önce dedim ya.
Evet.
Böyle buzdolabı açılıyor mu? Bence açılıyor.
Bence açılıyor.
Yok açılmıyor.
İçeri gidiyor.
Arkadaşlar bakın şimdi. Olamaz olamaz olamaz, birisi geliyor. Buzdolabının içine saklanıyoruz. Allah donuyorum. Ben sana vurunca kırılıyor aynen.
<laughs> Çok saçma.
Bence daha güzel. Böyle kırmak, kırarken başka yerleri kırıyorsunuz. Direkt vurun gitsin yani. Böyle başka yerleri kırarsınız. Sonra onunla uğraşırsınız. Aa şurada laptop var. Bakalım.
Çok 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 ya.
Uy arkadaşlar renkli renkli muhteşem.
Akşam, akşam bu çok uzun olmayacak değil mi abi? Biraz kısa olacak.
Ama ben video on dakika yapmak için uğraşacağım bayağı.
Çünkü arkadaşlar, çünkü biz bayağı şunu, şunu görmüştüm ben sanırım ya. Ya bak ben şunu görmüştüm ama bu daha daha görmüştüm. Pizza mı? Görmüş.
Arkadaşlar bu yürüyen sandık mı? Bu ne? Canavar sandık mı? Ay yürüyen sandık bu. Bu saçma arkadaşlar. Benim şehrinize şey oldu. Böyle mutantlar saldırdı. Bunları kullanabilirsiniz. Bunlar da mutant yaptık. Burada yavru sandık. Açılıyor. Bu güzelmiş lan. Bunları vurursanız büyük ihtimal hayatta kalmadı size saldıracaklardır. Bir dakika, kasa var. Bilgisayar büyük ihtimal var. Bilgisayar nerede? Bilgisayar bak. Burada şey var. Televizyon. Bilgisayar yok. Bir dakika, televizyon bu. Sanırım. Ha tamam buldum. Arkadaşlar bakın. Bu bilgisayar mı televizyon mu acaba? Arkadaşlar bu bilgisayar.
Bence pizzası ya.
Bu televizyon.
Abi televizyonun kumandası da değiştiriyor mu?
Bir de arkadaşlar şöyle bir bilgisayar daha var. Bir tane de dizüstü üç üç monitörlü bilgisayar var. Bakın. Şöyle üç monitörlü. Arkadaşlar efsane değil mi? Ben çok beğendim bu arada.
Evet.
Arkadaşlar bu eşya modunun nasıl yüklendiğini istiyorsanız bu videoya sadece bir like gelsin. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Minecraft şeylerini indireyim. Düzenleyeyim mi oraları? Yazın yorumlara, size bıraktım.
Arkadaşlar şimdi on dakika olması için biz uğraşıyoruz. Siz de lütfen like atmayı unutmayın.
Şöyle bunun içine giriyoruz.
Değil mi?
Aynen. Muhteşem arkadaşlar.
Bence muhteşem.
Ela sence nasıl? Ela da beğendi arkadaşlar.
Ela da izlemiyor ya. Neyse. Ela da ayrı bir şey.
Bir dakika arkadaşlar şurada ses var.
Oğlum köpek yeri.
Evet kulübe. Köpeği de oraya koyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden size tavsiye. Drone var. Böyle ikili koltuklar var. Yılbaşı ağacı var. Şu yılbaşı ağacına bakalım. Oo çok iyi ya. Yalnız arkadaşlar efsane.
O değişik renklerde çıkıyor. Böyle uy, çok iyi yalnız. Aa, tam istediğim renk.
Daha iyi.
En sevdiğim renk.
Benim de. Ha pardon benim değil.
Açık mavi. Şöyle arkadaşlar bu da dönüyor.
Ne çok saçma.
Ama bunu siz saçma değil tavana koyacaksınız. Ev yapıp tavanınıza koyarsanız çok güzel durur.
Abi.
Ben ta ben de ev olmadığı için direkt böyle koydum. Çok iyi.
Arkadaşlar.
Böyle kapatabilirsiniz sanırım.
Arkadaşlar modu mod modu bilenler modu bilenler lütfen laf yapmasın. Değil mi? Laf yapmayın. Kendiniz belki bilmiyorsunuzdur. Ne laf yapıyorsunuz?
Arkadaşlar bakın şöyle pembe çıktı. Oturalım.
Hem çıktı. Ablam en sevdiği renk.
Hayır, Allah'ın en sevdiği renk mavi. Benimle aynı.
Bebek mavisi. Ben.
Benim açık mavi.
Benim pembe.
Evet arkadaşlar.
Benim kırmızı. Sana.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.